<laughs> Peki hanımefendi.
Olur mu? Bir şey söyleyeceğim.
Ben çıkıyorum müsaadenizle.
Yok, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Söyle hanımefendi söyle. Bugün gerçekten var ya Black Mirror bölümü gibi dizi. Söyleyin buyurun.
Seninle şey yapmak istiyorum. O ata biniyorsun ya. Onu yapmak istiyorum seninle. Yapalım mı?
Peki tamam. Yapalım.
Bir dakika.
Ama uzaktan olsun, tamam mı?
Bir dakika.
Dur dur dur.
Bir dakika ya.
Ne çıkacak bilmiyorum ki. Tamam uzaktan yapalım.
Ben şu
Bir saniye.
ben şunu istiyorum.
Evet.
Tamam mı?
Hanımefendi ata biniyormuş gibi değil de ayıyı sikiyormuş gibi oluyor. Düzgün binin şuna ne olur ya.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Düzgün biner misiniz? Öyle binilmez ona. Doggy style yapıyorsun resmen oyuncağa.
Tamam. Ayı bana bassın o zaman. Böyle
Tamam öyle yapın hiç olmazsa. Evet. Bakın şöyle.
tamam.
Evet buyurun. 1, 2, 3. Buyurun. Hanımefendi bu başka bir yere gidiyor. Siz bayağı zevk alıyorsunuz.